Merhabalar, GeoCamper'a hoş geldiniz. Biz GeoCamper'da temelde her şeyi 750 kilogram altında toplayabilen, off-road'a girebilen, o esneklikte, o dayanıklılıkta ve izolasyonda bir karavan tasarlamayla yola çıktık. 2018'den beri bu yoldayız ve şöyle bir çok gurur duyduğumuz duvar yapımız var. Bu binaların dış cephe kaplamasında kullanılan en kalın alüminyum kompozit panel. İçinde buhar bariyerimiz var. Cam elyaf, silikon cam elyafımız var ve çok kaliteli bir iç kaplamamız var. İzolasyon için bize müthiş bir değer sağladı. Şurada gördüğünüz değeri elde ettik. Bu da bize ısı cam tarafından verilen bir değer. Yaklaşık olarak neredeyse ısı cam konfor takılmış bir evin izolasyon değerine yakın bir değer. Bunun malzemesini biz Afrika'dan ithal ediyoruz. Oküme denilen bir ağaç bu. Normalde karavanlarda kavak kontra denilen daha ağır, suya dayanımlı bu kadar olmayan ve fiyatı da daha ucuz olan bir malzeme kullanılıyor. Biz bu malzemeyi özellikle kullanıyoruz çünkü suya numuneyi 2 ay kovanın içine direkt atarak beklettik. Hiçbir şekilde bir milim bile genişlemedi, şişmedi bu malzeme. Suya son derece dayanıklı, kavak kontradan da 2,5 kat daha pahalı ve hafif. Kavak kontradan çok daha hafif. Biz hafifliği özellikle önemsiyoruz çünkü 750 kilo altında kalmaya çalışıyoruz. Alacağımız malzemenin hem hafif hem kullanışlı, dayanıklı olması gerekiyor. Yani bunun içerisindeki bütün malzemeler öyle. Ve isterseniz bunu komple suya daldırıp burada su korozyonuna uğrayacak bir malzeme yok. Yani biz karavanda temel tasarımda birkaç felsefeyi düşünerek hareket ettik. Birincisi off-road tipi karavanlarda genelde mutfak, tuvalet dışarıda oluyordu. Ve hiçbir şey iç alanda, yani yatak dışında çok fazla bir şey iç alanda çözümlenmiyordu ve içinde ayakta durulamıyordu. Biz bunu özellikle içinde ayakta durulabilecek yükseklik. İçine girelim mi? Şu yükseklik 180 santim. Daha uzun boylu kullanıcılar için de burada oldukça geniş bir tavan hatch'i kullandık. Bu hem havalandırma, mutfağın havalandırması olması için hem de mutfakta çalışırken burada uzun boylu kullanıcıların çok rahat hareket edebilmesi için bu açıldığında 1.94'e kadar uzuyor. Mutfakta çok kullanışlı bir set oluşturduk. İki gözlü ocak kullandık. Çok geniş bir lavabo ve şöyle bir kesme tahtası da olarak kullanılan, burada bir alan genişletmeyi sağlayan bir alan yaptık. Şu gördüğünüz duş, şuradan açılan bir gözle duş başlığı spirallidir. Hem mutfak bataryası olarak hem de içeride takılarak duş bataryası olarak kullanılabiliyor. Tek bataryayla bunu da çözdük.
Bu mutfakta isterseniz şu anda evet iki priz var.
Şurada iki tane de priz var. Dikkatimi çekti.
220 volt alabildiğiniz anda bu prizlerden 220 volt, yani bir kamp alanına gittiniz, elektrik uzattığınız bir yerden bunları kullanabilir hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Şu gözler gayet ev genişliğindedir.
Evet.
Yani çok rahat kullanabileceğiniz gözlerdir. Şu anda üzerinde 50 litre bir buzdolabı var. Ama bu 60 ya da 90 şuraya kadar 12 ve 24 çalışıyor.
12 voltla çalışıyor.
Bunların ikisi de alınıp şu alt göze gidiyor, buraya gidiyor. Ve bu buzdolabı buraya kadar büyüyebiliyor isterseniz. Burada duşu biraz anlatmıştım. Bir de portatif tuvaletimiz var.
Evet.
Burası duş teknesi şeklinde altı zaten. Altı duş teknesi şeklinde.
Genişmiş gerçekten.
Gerçekten geniş bir alan. Rahatlıkla içeride duş alınabiliyor.
Benim
Şimdi buralarda da kullanım alanlarımız var. Dolap, çekmece, böyle çeşitli raflarımız var. Bunlar gerçekten bizim gibi 4 kişilik bir aile olarak biz, ben, eşim ve iki çocuğumla gidiyoruz kampa. Bizi fazla fazla ihtiyacımızı karşılayacak kadar depolama alanları var. Şu gözler çok kullanışlı. Bunların içlerine de çeşitli, işte böyle bizim <laughs> koyduğumuz gibi kolonyadan anahtara, aklınıza gelen her türlü malzemeyi koyabiliyorsunuz. Yatağı anlatayım. Yatakta iki tane çekyatın açılıp ortada birbirini kilitlemesiyle aşağı doğru şöyle 180, böyle de 140'lık bir genişlik elde ediyoruz.
bu çok ilginç bir dizayn gerçekten ve kolay pratik bir dizayn gördüğüm kadarıyla.
Design. Evet. Aynen öyle. Böyle bir yatak genelde kullanılmıyor. Farklı tasarımlar var.
Çünkü ortaya masa koymak zorunda kalmıyorsunuz.
Evet. Aynen.
Bu
Genelde masayı aşağı indirirler. Teleskopik masa falan kullanırlar. Biz öyle yapmadık. Biz masayı şöyle geçmeli yaptık şu pinleri. Burada hem içeride şuraya geliyor masa, hem de dışarıda gördüğünüz haliyle kullanılabiliyor.
Hı hı.
Masanın bir üçüncü fonksiyonu da burada yatak uzatması olmak. Yatak uzatmasının yani masa buraya ayağa katlanarak, kıvrılarak alta geldiğinde üzerine şu minderimiz geliyor ve böylece yatak
Hı hı. Çok büyük bir yatak oluşuyor.
1.90'a 1.80 oluyor. Dediğim gibi biz burada iki yetişkin, iki çocuk çok rahatlıkla kalabiliyoruz. Bunların dışında şunların altları depo bölümleri. Buralardan su deposuna, aküye ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında bayağı bir boş, geniş alan var ve Webasto'nun bağlantıları burada. Biz Webasto yerine başka bir markayla da çalışabiliyoruz, Eberspächer. 1600 metre üstüne, yani dağa çıkacak olan kişiler, özellikle o sıcaklıkta Webasto'nun performansını beğenmeyenler oldu. O yüzden biz onu kullanmıyoruz. Onun yerine 1600 artı ısıtma yapabilen başka bir markayı kullanıyoruz.
Onun dışında
Bu şuraya kaçırmış olabilirim. Burayı özellikle mi böyle alçak yaptınız?
evet, yani burası aslında
Hem yerden kazanıyoruz hem boydan. Çok fark ediyor zaman geldiği zaman.
aynen öyle, aynen öyle. Bunu fark etmek güzel bir şey. Biz burada bir basma havuzu yaptık. Çünkü sizin ana hareket alanınız burası. Burayı daha çok yatak ve oturma olarak kullanacaksınız. Burası ise sizin dolapları, mutfağı, banyoyu kullanacağınız alan. Yani özellikle kullanım bu alanda, yatma ve oturma bu alanda. O yüzden de burada maksimum yüksekliği almak istedik. Dediğim gibi buraya kadar 1.80, şu cam kapalıyken 1.90 ve açıldığında da 4 santim daha 1.94 bir boya ulaşabiliyoruz. Bu genel ortalama Türk tipi boylardaki insanlar için gayet yeterli. 194, hani 2 metrelik insan varsa ona da yapacak bir şey yok.
Artık ona yapacak bir şey.
Çünkü standart ortalamaya göre davranmak zorundayız. Çünkü ne kadar yükselirsek o kadar fazla yük taşımış oluyoruz. Ve hava tutuşumuz da artıyor. Aracın gitmesi zorlaşıyor. Biz burada optimumu yakalamaya çalıştık. Olabileni en küçük ne şekilde paketleriz ve tüm ihtiyacı karşılarız diye düşünüyorum. Şimdi biraz da dışını anlatayım. Bizim burada en gurur duyduğumuz şeylerden biri şu yükseklikler. Yani burada panoda da yazdım. Yerden 42 santim şasi yüksekliği. Şurada altında ve burası gövde 50 santimde, kuyruğumuz da şurası 80 santimde. Bu ayrılma açımız 26 derece. Bu arazide müthiş önemli bir açı. Yani araziye girenler çok iyi bileceklerdir. Bir yerden geçerken, çapraz geçerken, taşta, garip böyle zorlu yollarda böyle bir açı sizin kuyruğunuzun takılmasını engelliyor. Kuyruk aynı zamanda bizim aerodinamik açısından da, yani şu yumurta şekli hava akışkanlığı açısından da çok özellikle yaptığımız bir tasarım. Eğer biz bunu düz otobüs arkası gibi yapsaydık, yani otobüsün önünden geçtiğini gören insanlar gözünün önüne bile getirebilir. Şöyle köşeli bir otobüs önünüzden geçtiğinizde arkanızda neredeyse bir girdap oluşur arkasında. Ama bizde hava böyle akıyor. Yani ve bu da sizin kuyruk türbülansına sokmuyor, hızınızı yavaşlatmıyor, daha az yakıt tüketmenize sebep oluyor. Yolda giderken hem güvenlik hem de az sarfiyat açısından çok önemli. Burada dış duşumuz var bu tarafta. Dış duş da bize göre çok önemli. Kamp alanlarında ayağınızı yıkamak istediğinizde, malzemelerinizi yıkamak istediğinizde çok kullanışlı oluyor. Şurası su deposunun girişi. 100 litre su depomuz var. Altında da kapağı açılacak şekilde 38 litre kirli su depomuz var. Bunun altında da, yani bizim şu gösterdiğim duvar yapımız bütün çekirdek şeklinde aslında tüm dış kaplamamızda var. Yani şasenin altında şurada bile, şasenin üstünde yani o gördüğünüz kalınlıkta duvar yapısı var. Yani bize bu mükemmel izolasyon değerini sağlayan şey o.
Hmm.
Ön kutuları da bir göstereyim.
Şimdi bu yukarıda da burada tüpümüzü koyduk. Bu özel bir tüp. Yani bunun aynı zamanda şöyle bir başlığı var. Aygaz mini ocak. Bunu buraya çıkarıp, piknik tüpü değil yani. Bunu dışarı çıkarıp şu şekilde dışarıda pişirmek istediğiniz şeyleri açık havada da yapabiliyorsunuz. Dedantör de sonuna kadar tüpü kullanmanızı sağlayan özel bir dedantör. Daha çok lokantalarda kullanılır ki tüpü böyle minimum sarfiyatla. Bunun orta boy olanı da olabiliyor. Şurada istediğinizde gittiniz, işte elektrik alabilecek bir yerdesiniz. 220 volta sizin sisteminizi geçiren çıkışımız burada. Burası özellikle uzun malzeme için düzenlendi. Olta gibi, kayak gibi malzemeleriniz varsa bunları rahatlıkla koyabilmeniz için. Şurada bunun muadili bir göz daha var arka tarafta. Yani bayağı geniş, oldukça geniş depolama alanımız var.
Bunun karşı tarafı aynı şeyde.
Evet, aynısı. Yani şurada ortada bölme var. Bu tarafta da aynısı var.
Tamam.
Fazla alanı tutarsanız buralarda Alko
Kartalkaya'da
Hı.
frenli kaplin kullandık ve Alko'nun torsiyon dingili var bunun altında. Fakat bu şasi tamamen bizim özel tasarımımız. Bu da çift katlı, şöyle birbirine geçmiş çift katlı alüminyum sigma profilden oluşuyor. Bu da bizim özel tasarımımız. Bu şasiyi başka hiçbir yerde göremeyeceksiniz. Çünkü off-road'a girebilmek için inşaattaki kullanılan yüzlük I demirle aynı dayanıma sahip. Ama onun gibi paslanmayan ve esnek bir malzeme kullanmak istedik. Ondan da çok daha pahalı olan bir malzeme. Ama bize istediğimiz mukavemeti verdi ve hiçbir şekilde suya karşı paslanma, yorulma yapmayan bir malzeme. Karavanda doğa sporları kendimiz yaptığımız için, mesela sörf yaptığımız için şu içine yataklar açıldığında şuradan girecek şekilde sörfboard'u sığdırılabilecek bir açı bile hesaplandı. Şu şekilde. Yani şuralar dediğim gibi avcılar için olta, kayak, ondan sonra spor malzeme yapan insanlar için kullanılan uzun malzemeler için özellikle tasarlandı. Yani bütün arkada bisiklet askısı olabiliyor. Yani buraya hatta kano bile sokulabiliyor, belli bir kalınlıkta.
Kombine bir spor karavanı gibi.
Aynen. Doğa ve doğa sporları karavanı.
Doğa karavanı, aynen. Doğa sporları.
Çünkü biz doğaya sadece böyle şey olarak bakmıyoruz. Hani oraya geçeyim, buraya gireyim falan hani. Bizim için amaç doğayı yaşamak. Yani doğada biz yamaç paraşütü de yapıyoruz. İşte kampçıyız zaten. Ailece kampçıyız. Dediğim bütün bu sporları ucundan, yani yazın sörf, kışın kayak aktif olarak yapıyoruz.
Bir de fiyatını söyler misin?
Tabii fiyatı şu anda fuara özel olarak 110 bin lira KDV dahil fiyatı. Büyük paketin.
Daha ağır, yani ağır bir enerji paketi istemiyorum, bana hafif paket gerekir, alçak lastik istiyorum diyen City modeli kullanıcılarımız da oluyor. Onların fiyatı da şu anda fuara özel 100 bin lira seviyesinde KDV dahil. Bizim karavanımız böyle. Sorularınız varsa alabilirim rahat.
Çok teşekkür ederim. Çok teferruatlı ve güzel bir anlatım oldu bence. Bunun farkı var mı bundan? İkisi aynı mı?
İkisi aynı. Bunun içinde bazı iç detaylarda ufak değişiklikler oldu. Yani her yıl sürekli biz yenilemeye devam ediyoruz karavanı. Bunun içinde bazı iç dokunuşlar oldu, öyle söyleyeyim.
Bundan girdiğim zaman farklı mı?
Çok farklı bir şey yok, hayır.
Evet, tamam.
Aynı şöyle. Tasarım aynı.
Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bunu
Çerkezköy'den birinin gelmesi bizi çok çok mutlu etti. Zaten herkes geliyor ama.
ben de sizin olmanız benim için çok farklı bir değer. Çünkü Çerkezköy'den böyle bir firmanın çıkıyor olması hep bakıyorum Anadolu tarafında, Trakya tarafına inşallah Trakya'da geniş bir çevreye hitap edersiniz.
Aha. Aynen. Biz de öyle umuyoruz. Biz de Çerkezköy için çok mutluyuz çünkü ilk olduk. O tarafta gerçekten hiç yok. Hep aynı şekilde İzmit tarafındaydı firmalar. Çerkezköy'de ilk olduk. Umarım değerimiz bilinir Çerkezköy tarafından.